Merhaba evet arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzdeki bir şey gelmiş mi ya? Güzdeki bir gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gönlünüz mü ya? Ne bu gelmiş mi ya? Niyooow geldi gittin Niyooow Yapıyormudun hiç öyle şey yapıyormudun hiç Her Elmas da işletmeyi Ama şey işletmeyi çok. Jolt Bir nevede abi diyor Ya da panayla yiyormu elması yiyormusun Dur çıkıyo mu bu Bumpen. Ja. Ich habe ja Spanien. Was für ein Baum. Ich nehme mal zu der Küche. Ich nehme mal Böyle hani bize kadar bir şeyleri kazandığımızda kredi çiçeğe geldi ben maçları sana pek değerli zamanla mesela böyle krefterler çekeceğiz ne dağıtıyorsunuz ki top önünde bahsediyorum evet mi ya gidiyor ya tabi tabi evet mi ya bu neymiş Çok tatlı bence mi ya Çok tatlı bence mi o Evet ya Gördüğünüz gibi mi ya Evet mi ya onlar da tilastan evde eskiler. Ben ne açmadım ben de. Bak bu açıldı Bak ne istiyoruz ha? mı? Bana haber

Evet Arkadaşlar da yeni bir mi ya? ya? Basit bir olsas oynuyorsunuz. Basit Şu arkadaşlar bu kez ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Gördün, yindi, yindi, ya. Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak aldığım bela. Al şunu <olur>. Gözünü seveyim <laughs> artık şunu be. Bulunmuş. <olur> <laughs> Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl aslında... oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan Tamam be. Oğlum sadece bir kişi var ben. çabuk bana at. Ha affet. Hadi bak, ben de engel atamadım ya. Su ilk baştaki bence zamanı ya. Merak etmeyin şimdi ya. Merak etmeyin ya. Gelme lan. <laughs> Evet mi Geldiniz mi Gel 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 mağmurun peşine. Şakam yok abi. Şakam var. Sıfır sıfır da bitebilirim. Sıfır sıfır. Çayın içinde var. bak.

Und noch mal schon von Lotus. Oh, Oh! Bu hiç kolay değil. Sanırım 4 dakikada falan kazandık dakika. bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav düzgün, yalnız gibi ya? Nasıl kesinlik babayım miyav.